Türk sinemasında öyle güçlü ve zengin karakterler vardır ki, canlandırdığı roller ile adeta özdeşleşmiştir. Yeşilçam sinemasında bir zamanlara damga vuran İffet filmi oyuncuları şimdilerde merak konusu oldu. Ünlü oyuncunun ölümü yürekleri yaktı. İşte İffet filmi oyuncularının yürek yakan son halleri. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Faruk Peker. Ünlü aktör Faruk Peker, Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinden biri olan İffet'te canlandırdığı Cemil rolüyle hafızalara kazındı. Ünlü aktör, yönetmenliği Kartal Tibet'in üstlendiği İffet filminde Müjde Ar ile birlikte rol aldı. Araba camı sahnesinin üzerinden kırk yıl geçmesine rağmen sahne hala akıllardaki yerini koruyor. İlk olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında kamera karşısına geçen Peker, Kükreyen Aslan filmiyle oyunculuğa adım attı. Müjde Ar, Banu Alkan ve Ahu Tuğba gibi ünlü isimlerle başrolü paylaşan ünlü aktör pek çok filmde rol aldı. Gecelerin Kadını, Bataklıkta Bir Gül, Zifaf, Şahmaran ve Böyle Mi Olacaktık gibi onlarca filmde izleyici karşısına geçen Faruk Peker, İffet filmiyle akıllarda yer edindi. doksanlı yıllardan itibaren dizilerde yer almaya başlayan Peker, Yeniden Çalıkuşu, Zehirli Çiçek ve Berivan gibi dizilerde rol aldı. seksenli yıllarda kariyerinin zirvesine ulaşan usta isim, şimdilerde altmış altı yaşında. İşte şimdiki hali. Savaş Başar. Türkiye'nin her ilinde oyun oynayan Savaş Başar, geniş topluluklarca tanınan, bilinen, sevilen bir yapıya sahipti. Tiyatronun dışında Beyaz Perde'de Devlerin Aşkı, İffet, Çirkin Dünya gibi önemli filmlerde rol almış olan, ayrıca senaryo ve yönetmenlik deneyimlerine de sahip olan sanatçı, seslendirme mesleğinde de oldukça başarılıydı. Tiyatroya yeni bir biçem ve soluk getirdiği, tek bir sandalyenin dekor olduğu ve şekilden şekile girdiği öykülerden oyunlarla tüm ülkeyi dolaştı. Özellikle döneminin popüler dizilerinden Komiser Colombo'yu ve McCoy'u seslendirmekte çok başarılı oldu. kırk yedi yaşında kalp krizinden vefat etmiştir. Hikmet Gül. Hikmet Gül, bir Mart bin dokuz yüz yirmi altıda Nevşehir'de doğdu. Gerçek adı Hikmet Denizci'dir. Oyuncu Nermin Denizci'nin annesidir. Sinemaya bin dokuz yüz elli yedide Osman Seden'in yönettiği Berduş filmiyle başladı. Genellikle Cüneyt Arkın ve Kemal Sunal filmlerinde rol aldı. otuz Mart bin dokuz yüz doksan birde İstanbul'da öldü. yüze yakın filmde oynadı. İffet filminde Müjde Ar'la birlikte rol alan emektar oyuncu otuz Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında hayatına veda etti.
Ayben Erman, bir Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu olan Ayben Erman, bin dokuz yüz altmış altı yılında Çıt Kırıldım adlı sinema filmiyle kariyerine başlamıştır. Gün Görmüşler, Şabanoğlu Şaban, Gazino Bülbülü ve Şendul Şaban gibi pek çok Yeşilçam filminde rol aldı. İffet filmindeki rolüyle tanınan oyuncu Erman, Kaygısızlar, Bizim Mahalle, Gerçek Kesit, Aile Bağları gibi pek çok dizide rol almıştır. Şabanoğlu, Şaban filmindeki Nigar rolüyle tanındı. Ayben Erman, ayrıca son yılların popüler dizileri olan Arka Sokaklar, Binbir Gece ve Akasya Durağı gibi yapımlarda da yer almıştır. Şimdilerde yetmiş beş yaşına gelen oyuncumuzun son hali. Muhteşem Durukan. İffet filmin Muhteşem Durukan, bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Usta Yeşilçam sinemasının emektarı Muhteşem Durukan, sinema kariyeri bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Bir Yabancı adlı sinema filminde yardımcı yönetmen olarak başladı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında üç ayrı sinema filminin rejisinde görev aldı. Oyunculuk kariyerine ise bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ben Bir Garip Keloğlanım adlı sinema filminde başladı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar toplamda elli dört sinema filminde rol aldı. bin dokuz yüz altmış dört yılında yapımcılığa soyundu, Bir Kız Kaçınca sinema filminin yapımcısı oldu. Hayatı boyunca üç kez yönetmen koltuğunda oturdu ve film yönetti. Yönetmenliğinin yanı sıra beş Yeşilçam sinemasının senaryo yazarlığını yaptı. Oyunculuğunun zirvesini bin dokuz yüz seksenli yılların başında yakaladı. Rol aldığı Kemal Sunal filmleri serilerinde aranan adam oldu. Usta oyuncu üç Ekim bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul vefat etti. Dinçer Çekmez, yetmiş üç yaşında vefat eden Çekmez, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda rol aldığı komedi filmleriyle tanınıyordu. Çekmez, özellikle Kemal Sunal'la birlikte Şark Bülbülü, Tarzan Rıfkı, Sakar Şakir, Şabanoğlu Şaban, Atla Gel Şaban gibi filmlerde rol aldı. Filmlerde kullandığı o kadar ve mazlumu getirin bana gibi replikler ile Kadırgalı Eşref adlı bir kabadayıyı oynadığı Şabanoğlu Şaban filminde attığı naralarıyla meşhurdu. Uzun yıllar İstanbul Şehir Tiyatrosu kadrosunda çok sayıda oyunda rol aldı. Karaciğer, böbrek rahatsızlığı ve lösemi tanısıyla iki yıldır tedavi gören usta oyuncu Dinçer Çekmez hayatını kaybetti.
Müjde Ar, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'da dünyaya geldi. Halit Refiğ'in yönetmenliğini yaptığı, Halit Ziya Uşaklıgil'in ünlü romanının ilk televizyon uyarlaması olan bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter rolüyle bir anda şöhret oldu ve sinemaya geçti. bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında piyasanın isteklerine uyan çok sayıda filmde oynadı. Bu arada şarkıcı olarak sahneye de çıktı. Atıf Yılmaz'ın yönettiği Delikan ve Ömer Kavur'un yönettiği Ah Güzel İstanbul gibi daha nitelikli ve iddialı yapımlarda rol almaya başladı. Birçok sinema oyuncusunun cesaret edemediği zor rolleri üstlenerek gitgide cinselliğinden çekinmeyen, sorunlarına sahip çıkmak isteyen bir kadın tipi yarattı. Adı Vasfiye ve Ah Belinda filmlerindeki oyunuyla bin dokuz yüz seksen altı Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde, Yolcu filmindeki rolüyle de bin dokuz yüz doksan üç Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazansa da en tutulan filmi İffet filmidir. İşte altmış dokuz yaşındaki oyuncumuzun son hali.